Ne anlatayım söyle bakalım şimdi. Ne? Taksicilik zor. Kolay yok. Para kazanmak zor. Ben sabah 6'da geliyor, öğlen 4'te bırakıyorum. Yaşım 54. 34 yıldır da bu işi yapıyorum ama bu zamana kadar kötü bir şey görmedim. Sevmez olur mu? Seviyorum tabii ya. İsteyerek yapıyorum zaten. Güzel meslek. Zorluğu olmaz olur mu? Ya müşteriyle sıkıntı olmuyor da trafik sıkıntısı var. Bu depremden dolayı trafik temelli arttı. Bir de taklar çıktı. Ne bileyim ben şey çıktı. Korsan taksi bize ekmek yedirmiyor zaten. Korsan taksiye karşıyım. Vallahi düzelmesi biraz zor. Nasıl düzelecek bilmiyorum. Ertelendi de yani o zaman ne olacak? Şimdi millet gene yapıyor takı. Biz ekmek yiyemiyoruz. Sabah 6'da geldim, 3 tane iş aldım. Biz niye buraya geldik? Ekmek parası kazanmaya geliyoruz ama korsan olunca ekmek de yiyemiyoruz. Muayeneye dünyanın parası. O adam 1 milyarlık arabayla para kazanıyor. Ben 8 milyarlık arabayla para kazanamıyorum. Ben 34 yıldır çalışıyorum. Bala. Hacı Işık. Zamanında 97'de İstanbul'a gittim. Adam parayı vermeden kaçtı gitti. İstedi mi adam, ben inince hepsini birden vereceğim dedi. O zaman 97'de o zaman 50 milyona gittiydim. Götüme bakarsa geri geldim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Adam kaçtı gitti Taksim'de. Birilerine sordum, bulamazsın dediler hiç. Sen bekleme dediler. Ben de çıktım geldim. Tayyip amca, korsanların önünü kesmen lazım. Hepsine selam. Başka bir şey de hayırlı işler diyor. Hadi eyvallah.